9. Siber Güvenlik Zirvesi sizin için nasıl geçiyor?
Ya muhteşem. Çünkü gençlere dokunan bir teması vardı bu sefer 9'uncusunda. Genç kardeşlerimize yön vermek, sektörle onları buluşturmak, kariyerlerinde onları yönlendirmek, mentörlük yapmak çok inanılmaz. Yani ülkemizin en çok ihtiyacı olan bir alan. O yüzden mükemmel.
Cevapladınız aslında ama bu tarz etkinliklerin ülkemiz için faydası nedir? Ülkemize katkıları nelerdir?
Şimdi Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi Başkanı olarak söylüyorum. Bizim 255 tane firmamız var. Sektörün yetkin insan kaynağına ihtiyacımız var. Kamu kurumları, askeri kurumlar da başta olmak üzere bütün alanlarda aslında yetkin insan kaynağına ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu tarz etkinliklerin en önemli avantajı ve faydası bu. O yüzden ben e-Safe yetkililerine ve Musa Savaş Bey'e müteşekkirim.